Didem Arslan Yılmaz Mediha'yı buldu.
Kızınızdan vazgeçmeyeceğimi söylemiştim ya. Siz vazgeçmezseniz ben de elimden geleni yaparım demiş. Ben kızınız Mediha'yı buldum.
10 yaş büyük sevgilisi Mediha'yı zorla mı tuttu?
26 yaşındaki Oğuz kızınızı kaçırıyor, götürüyor, amcasının evine götürüyor. Amcası Levent'in evindeymiş kızınız.
Kan donduran gerçekler. Muhammed Nihal'i öldürdü. Başak izledi. Başak cinayeti itiraf edecek mi?
Başak'ı gözaltına almak için Muhammed'in evine geldiler.
Didem Arslan Yılmaz'la Vazgeçme'de.